Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Noel Baba'dan kaçacağız.
Noel Baba'dan kaçmayacağız. Zeynoş'um gene yanlış söyledi. Noel Baba'nın dükkanından kaçacağız arkadaşlar.
Fabrika diyebilir miyim?
Diyebiliriz. Noel Baba'nın hediye dükkanından kaçacağız.
Yere dediğimizde niye ölmüyoruz?
Yere diyebiliyoruz. Yok, burası başlamadık daha. Are you ready for your Santa workshopping? Let's go, let's go. Okay, let's go kardeş.
Haydi bakalım gidelim.
Oo, bir yere fıçık diye ışınlandık. Bakalım neler varmış burada. Oh my gosh.
Oy.
Ha, hepsine mi çarpınca ölüyoruz? Tamam, hepsi hepsi öldürüyormuş bizi. Hemen onu öğrenmiş bulunmaktayız. Hemen şu şekilde, şuradan, şu şekilde, şu şekilde, şu şekilde.
Herhalde o şey e, mavi şeyleri deyince de ölmeyecek.
Yo, yo, ölüyoruz, ölüyoruz. Hepsini, hepsi bizi öldürüyor.
He.
Hızlı bir bölüm atlama oldu bizim için.
Evet.
Biliyorsunuz Zeynep'le ben mükemmel iki obby master'ız.
Bu şey üçün, dördüncü mü oldu, üçüncü mü?
Nasıl?
Yani dördüncü obimiz mi oldu, üçüncü mü?
Bilmiyorum ki. Oo, fena fena. Oo, kaydırıyor bura. Oo, yandık. Yandım ayaman ayaman Zeynep Zeynep.
Aman. Öldüm ay aman ay aman.
Tamam Zeynep. Z şarkıcı Zeynep başladı şarkı söylemeye arkadaşlar.
<laughs>
Şarkıcı Zeynep yapıyor bu işi.
Yandım ay aman.
Allah'ım kafayı yersin. Manyaksın man.
Öldüm.
Manyaksın man. Manyaksın man. Oh man. Oh man. Oh oh.
Düşeceksin. Yok yok, konuşmayayım ben hediye.
Oh man. Yapıyorum bu sporu ha. Ha?
Hediyelere değil.
Hayır, yukarı çıkacakmışız.
Ha.
Ha. Zeynep, Zeynep'in Zeynep'in jeton bir tık sekiz dokuz köşeli falan herhalde. Ay, bir anlıyor çünkü.
Buradan gitmek çok zor. Bak o hediyeleri de değmeyeceksin.
Değmeyiz kanka, ayıp ettin. Abin ne zaman hediyeye değdi? Ya abin çözdü bu işi ya. Abin ben ben sana demiyor muyum?
Bana değdin.
Ben sana demiyor muyum? Ben obby master'ım. Değdim bu arada.
Bana değdin.
Değdim bu arada da olmadı. He ne?
Bana değdin.
Ne?
Ben hediyeyim. Sana hediyeyim.
Neyin hediyesi? Bak sen. Ya.
Sana değdim bir çok yani.
Ya bu kendine biraz övgüydü ama olsun. Hadi bakalım.
Ne olacak, Allah Allah. <laughs> Biraz da kendimize övelim.
<laughs> Biraz da kendimizi övelim diyor ya zırto. Bana hediyeymiş ki biraz da kendini övüyor. Ah! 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 Oh my god! Oh my god!
Ne oluyor?
Oh my god! Ya bunlar niye yıkılmıyor? Oha.
Ben yapamazdım.
Santa really has gone mad. Quickly throw to that door. Hızlıca bu kapıdan uzaklaş dedi. Uzaklaşırız kankam derken kafamız patladı.
Atladık öldük.
Kafamız patladı kanks. Ah be. Burası bir tık zor gibi kanks sanki.
Yine mi öldün? Neresi zor ya, atlayacaksınız.
Allah Allah. Bak sen.
Oradan niye atlıyorsun ki illa?
Yani öyle bir mantık var. Niye illa ortada gidiyorsun?
Konuşma. Konuşma. Koş koş. Bız. Bız. Hmm, bız. Bız. Z Z Z Z Z Z Z Z. Kekeme oldum. Konuşamadım.
Ay bu şekerler çok tatlı.
Oha. Bunlar cipsi değil mi? Bunlar Cheetos'la bunlar.
Şeker şeker.
Cheetos'la bunlar, Cheetos Cheetos.
O benim aklıma <laughs> geldi de. Tek çok.
Fıst, fıstık da olabilir. Kabuklu fıstık var ya. Kabuklu fıstığa da benziyor.
Ha. Dondurmaya bak.
Na, na, nasıl lan?
Mantığı anlamadım sen.
Ben de anlamadım. Şimdi buraya geldim. E bunun üzerine atla. He, şuraya. Ben de gittim.
Oraya atlayacağımızı ben anladım da niye öldüğümüzü anlamadım ben.
Şu. Şimdi sana onu açıklayayım mı bak. Şurası bak. Şu vişnenin altındaki her yer yere düşürüyor bizi. Böyle fiu diye aşağı uçuyoruz. Anladın mı?
Ev işlerinin içinden niye düşmüyoruz?
Vişne vişne çünkü. Ulan var ya fena uçuyorum he. Obby master mıyım neyim? Dünyanın en iyi obisi.
Normalde bunlar böyle parıltıların öldürmesi gerekmiyor mu?
Ama burası bir geçiş. Yavru kuşum.
Hiç böyle yılan gibi
Dur kanks. Tehlikeli bir yer kanks.
oraya atlasana direkt.
Allah Allah, biz obby master mıyız neyiz? Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. E keşke sen dediğin gibi yapsaymışım. Gene aynı hesap. Ama bunu tutturmak zormuş. Yan...
Bir oradan direkt oraya da atlayabilir.
Ulan var ya gene obby masterlığımı yaptım he. Yapmadım mı gene? Gene yapmadım mı? Ça ya sen niye benimle dalga geçiyorsun ki? Zeynep benimle dalga geçiyor arkadaşlar.
Ve buraları ben de yaparım yani.
Aynen kardeşim şu an. Arkadaşlar geçen gün Zeynep'in yanına gittim. Baktım Zeynep ağlıyor. Tövbe tövbe. Dedim niye ağlıyorsun? De
Yo yo öyle bir <laughs> olay yaşanmadı arkadaşlar, inanmayın.
Yalan mı? Abin yalancı mı demeye çalışıyorsun sen?
Hangi güne bahsediyorsun ben hiç hatırlayamadım.
Ben de hatırlamıyorum gün, günü şu an.
Gerçekten hatırlayamadım. Vallahi hatırlamadım.
Geçen gün baktım Zeynep ağlıyor. Allah Allah. Nasıl bir ağlama ama.
Arkadaşlar ne diyeceğini biliyorsunuz.
Ya düştüm be.
Düş düş iyice düş iyice düş.
Sus bir konuşma. Bak bir, bir dakika ben bir şey anlatıyorum senin hakkında şu an.
Hiç. Hayır <laughs> söyleme.
Şimdi ağlıyor arkadaşlar, susturamadım.
Söyleme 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 söyleme.
Ama niye ağlıyormuş?
Söyleme.
Meğerse o bir geçemiyormuş.
Söyleme.
Abi dedi.
Söyleme.
Abi dedi.
Aa söyleme.
Abi dedi bu hobiyi sen yap dedi. Ben de aldım, acıdım tabii. Dedim, dedim ver yapayım abicim, sana kıyamam dedim. Aldım yaptım.
Sen de yapamasaydın ben de anlatırdım.
<laughs> Ee, Zeynep Ze- Zeynep de inandı gerçekliğine.
Çıkamadım bak. Düz yoldan bile çıkamıyor arkadaşlar.
Ayıp ediyorsun ha.
Çıkamıyorsun.
Ba- ay, ay, ayıp, ayıp, ayıp oluyor ya kanks.
Zıplıyorsun. Zıplayarak nasıl yapacağım? Ay ne de yapılıyor.
Kalbim kırılıyor. Kalbim kırıldı. Kalbim kırıldı.
Pepe Pepe Bana <laughs> hiç inanmadı.
Aa, lan çık. Ha. Zeynep, Zeynep Rafadan Tayfa'dan nasıl korkuyordun ama.
Evet.
Vay be, vay be, eski güzel günler. O zamanlarda bir el kadar. <laughs>
Arkadaşlar bebek. Hem ben falan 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 korkmuyordum.
Lan be-
Onun şeyinden korkuyordum.
kolları bacakları uzundu diye ben de korkuyordum.
Kimden?
<laughs> Rafadan Tayfa'da kolları bacakları çok uzundu.
Kamil'in öyle.
İsimlerini hatırlamıyorum ben.
Kamil, ah, Hilmi.
Hayri Hayri Hilmi değil.
<laughs> Biliyor.
Ulan neye çarptım?
Hızlanıyoruz. Hızlanıyorsun orada.
Az önce hızlanmadım.
Bu sefer hızlandım.
Niye? Manyak mı?
Bilmiyorum. He sen onun üstünden atladın, o seni öldürüyor sandım.
This is speed pad. He doğru. O yüzden hızlanamadık.
Sen o seni öldürüyor sandın, onun üstünden atladın.
Oo ne güzel lan çerez bölüm. He.
He.
Çerez.
He.
Çerez.
Za.
Niye öyle diyorsun? Hani ya cips markası.
Çerez de, evet onu diyorum.
Aa, ya sen var ya sen fena bir espritüelsin ha.
He.
Ula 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 ula.
Oraya gidecektik. Bizi gitti.
Gözümü kaşıyordum, korktum Allah çarpsın dedim ne oluyoruz dayı oğlu.
Ora ora. Ora ora. Ben bilmiyorum. O hamburger.
Abi yemeğin üzerinden geçiyoruz, günah ya.
Gerçek.
Yazıktır günahtır ya.
Şey.
Oha midesi, Zeynep'in midesine girdik. Ba Zeynep'in midesi çok eri- eritici asitler varmış, öldük arkadaşlar. <laughs>
Oh kalbim, midem, midem ağrıyor. Ya oradan, ya oradan gideceksin.
Bak oğlum nereden gideceğim? Bu kemik de tam oradan gittim de düştüm. İlk başta nereden gittim?
Caner hayır, kenarlarından gideceğim. Boşuna mı korkarsın?
Ya ne bileyim kemik onlar. Hepsi ke- hepsi kemik değil mi kanks? Ben hepsini kemik diye sandım. Yani doğru sanmışım ama. Şu kemiklerini de arada bir temizle be. Kırmızı kırmızı kan dolu hep.
Kan her yerde var.
Daha zor olan bu, bu zor.
Burası senin midesin. Bak sen de suç.
Benim değil. Benim midem bu kadar küçük mü? Benim midem senin kadar. <laughs>
Bu abiye sen girsen kaybolursun.
Ya ağlayacağım şimdi. Ha. Niye, niye böyle zor yapmışlar? Zulüm gibi.
Oyunun amacıyla teker teker gitsen giderdin. Değil mi? Bak oyun amacıyla gidiyorsun.
Çok ağlıyorsun. Ağlama.
Bence.
Bebeğim. Ağ Ay!
Şimdi kim ağlıyor?
Ağlamadım ki. Ben ne zaman? Ghost modu açmak istedim.
Ay.
Ağlamak mıydı o?
Evet.
Serzenişti o. Bir tık bağırdım sankisi. Ops.
Bağırmak ağlamak.
Ağla. Kudurabilirsin. Ama sadece kudurabilirsin. Başka bir şeye izin vermiyorum. Hop.
Hop aha. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Oh my god. Ya yaptık bu sporu ha. Yapmadık mı?
Yaptın yaptın.
Oha burası ne? Bura bağırsak lan. Ay.
Bağırsakta ne var ki?
Ne olabilir <laughs> Zeynep bağırsakta?
Buradaki şeyler mi?
Tuvaletimiz.
Değil mi?
Ay hiç hoş bir yer değil.
Gerçekten.
Olsun arkadaşlar, yapmak zorundayız derken.
Yandan gelseydin ya.
Öyle yapacaktım zaten. İlkinde öyle yaptım da ikinciye yetiştiremedim. Görmedim ki orada olduğunu. Bak şuradan şöyle çerez gibi.
Bak hepsinin yanından ve şeyinden, açık yerlerinden gidebilirsin.
Bu kızın zekası bazen.
Arkadaşlar yüzünü görmedim.
Bu kızın zekası bazen beni benden alıyor ya.
Böyle.
<laughs>
Uuu. <laughs> Şey, burası sakın Max gibi böyle.
Ay.
Oo. <laughs>
Oğlum biz niye ölüp duruyoruz? Bir dakika Zeynep, ciddi. Bir tık ciddi mod on lütfen. Ciddi mod. Bak ya.
Ya.
Kakaya da ölmezsin ya.
Duvardan gidiyor.
<laughs>
<laughs> Çok gülesim.
Pepe bana hiç inanmadı.
Hiç inan. Vallahi tam aklıma gelmişti.
Tırırırırık. Çak beşik. Ya, yaptık bu sporu be kanks.
Ben.
Spawn a sled using.
Uzi.
Using.
<laughs>
Using. Ee,
Herhalde dört kişi gelmesi lazım.
yo öyle bir şey yok. Bu ne?
Aa.
Ola ola ola. Ola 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 ola.
Kuş.
Wey. Ya böyle böyle wee.
E haydi. İtecek miyiz? Oradan gideceğiz de.
Ee ne yapacağım başka?
Ana arkasını dönmüş.
Spawn e, spawn a sled using the purple button.
Ne diyor?
Anlamadım ki.
Ha. E o
E böyle basitse biz niye görüyorsun ki? Into the igloo. Iglo'nun içine gir dedi. Girelim. Iglo Eskimo'ların evine deniyor. Oh my gosh. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? <laughs> Bak sen, obiye bak.
ne var o?
Yalnız bizim bu elbiseyle burada durmamız ne kadar mantıklı bu soğukta.
Gerçekten.
Zatürre olacağız. Do hasta olacağız, gebereceğiz. Brena Caraca. Brena Caraca yüz yirmi bir. bir iki üç. Hop. Hey, geberdik.
Öldük.
Yamulduk arkadaşlar.
Bittik.
Yalnız diğer haritalar gözüküyor. İleride lavlı bir şey gördüm.
Nasıl?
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 Bana niye öyle taklidimi yaptın?
Ne?
Ya oğlum. Sinirim bozuldu ha.
Zor obiymiş ya. Biliyorsunuz arkadaşlar ben bir obby master, obby master. Obby master olarak çoğu obby'yi çerez gibi yiyorum ama
Yani arkadaşlar demek istediğim ben ben bir obby master olarak böyle düşmeye hiç hoşuma, hiç hoşuma gitmiyor diyor.
ne diyorsun Zeynep?
Sen bir obby master'sın ya.
E kanka?
Böyle düşmeler senin hiç hoşuna gitmiyor. Sen bunu demek istiyorsun. <laughs> Ya öyle yüz ifadesi yapma. <laughs> Gözün dışarı çıkıyor.
Gözüm mü dışarı çıkıyor? Korkmu, korkmuyor musun gözüm dışarı çıkınca?
Ya. <laughs> Allah. Bakmayacağım.
Korktun demek ki.
Hiç korkmadım. Yap yine bakarım.
İnsan abisi.
Yap yine bakarım. Oo, oo.
E burada ne yapacağım?
Gideceğim.
Ha burası burası buz sandım. Buradan düşünce geberiyoruz sandım.
<laughs>
Kalbim kırıldı.
Kalbim kırıldı.
Kalbim kırıldı. Pepe bana hiç inanmadı.
Pepe bana hiç inanmadı.
Dırırırı.
Bana oradaki şu kelimeleri yamuk söyledi. Bari Pepe bana hiç inanmamı söyleseydin ya.
Ne diyorsun Zeynep? İyi misin? Hiç sanmıyorum.
Şarkıdaki, şarkıdaki, şarkıdaki tüm kelimeleri yamuk söyledin.
Aynen kanka, tamam tamam tamam.
O yüzden söyleyemedim.
Boş ver kanka, yorma kendini ya. Psikolojin bozulmuş senin. Ben anladım. Niye yoruyorsun kendini o kadar? Ben odaya da çok çerez gibi çıkmadım mı? Çok kolay değil miydi? Zeyno. Burası zor gibi derken abin için hepsi çerez be. Ulu ulu oy.
Çok çerez.
Vey <laughs> en aşağı düştüm. Vey. <laughs> Biraz daha düştüm.
Şimdi daha aşağı.
Bir dakika. Bir dakika. Hop. Hop. Ulu oy. Çerez. Hemen hemen.
Dikkat et.
Ulu ulu.
<laughs>
Ha. Ha. Yapıyoruz bu soru.
Şu anda Pro Master deme kendine. Az önce en aşağıya düştü yukarıda.
Ben Obi Master'ım arkadaşlar.
<laughs>
Harbiden dediğim gibi düşüyorum. İkidir aynı şey oluyor. Bir daha demeyeceğim. Bakalım demeyince olacak mı?
Obby Master. Geçemezsin. <laughs> Geçemezsin. Geçemezsin.
Ya. Psikolojim bozuldu. <laughs> Psikolo Sen insanın psikolojisini bozarsın.
<laughs> Geçeme geç.
Full fokus.
<laughs> Düşecek. Düşecek bir yerden.
Düşmeyecek diyenler artı bir arkadaşlar. Hop.
Düşmeyecek diyenler like atsın. Düşecek diyenler abone olsun.
Düş, düş.
Vicdansız insan. Abi. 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 Abi.
Hadi düş, hadi düş, düş.
A- Ağlamaya devam ki. Bitiriyorum arkadaşlar. Bitmek üzere. Bitti.
Ama o bir bitmedi.
Oo. Kudur. O kadar düş düş düşeyim diye dua ediyordu arkadaşlar Zeynep.
Vallahi burada değil.
E bitti mi şimdi o bir? Bitti o kızım herhalde. Bir dakika bakayım bir. Ha yok, daha bitmemiş.
Nerede bitti?
Ne bileyim.
Hadi. Düş.
Neredeyse vardık dedi bizim eleman. Bakalım. O eleman burada üşümüyor musun oğlum sen? Üstünde bir şey de yok senin.
Aa.
Hayır yani kalın değil, anladın mı? Bura buz gibidir. Aa gözüm görmüyor ki. Aa ne kadar parlak. E ne e? Ha şuradaki merdivene çıkacağım. Bak şurada merdiven var.
Gördük, kör değiliz.
Ayıp oluyor ya. Körsen bana ne? Ne yapayım? Bana mı kör?
Kör değilim ama.
Bana mı körsün? Allah Allah.
Kör değilim.
Ya körsen bana ne, bana ne?
Kör değilim ama.
Tamam özür dilerim. Bana niye kızdın ki sen?
Kızmadım. Anlamıyorsun çünkü.
Ha sen bana neyse bir şey demek istemiyorum. Sen bana kötü bir şey söyledin. Ha, biz bunu biz bunu senle biz bununla biz bunu hesaplaşacağız sana.
Yo, anlamıyorsun ama.
Nasıl bir cümle oldu lan o?
Hadi geç.
Ağla. Yok geçmeyeceğim. Ben burada kalacağım.
<laughs> Tamam kal.
Sana ne? Ha bitmiş.
Biz zaten neyine koyuyoruz.
Bitmiş.
Aa.
Aa, aa oturduk arkadaşlar, dinleniyoruz. O sırada Zeynep de sizlere veda etsin.
Güzel bir videonun daha sonuna geldik. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.
Bay bay.